Rica ederiz misafirlerimiz kız veriyoruz.
Ya kız mı veriyorsunuz? Elmas? Niye benim haberim yok? Niye söylemiyorsunuz?
Yok Yiğit Bey, elmas değil. Nur'umuzu veriyoruz hayırlısıyla. Hatta verdik gitti.
Nur'u mu? Anlamadım. Ne yaptınız?
Ne yapalım? Hemşerilerimiz kız veriyoruz.
Ben Mert'in ilacını vermeyi unuttum. Ateşi çıkabilir. Buyurun, birlikte gidelim. Buyurun.
Nur, ilacını ver de gel yavrum, tamam mı?
Hı hı.
Neydi şimdi bu? He? Neydi şimdi bu?
Gel. Görecekler şimdi, şu tarafa geçelim.
Ne demek görecekler? Bu neydi diyorum sana. Hemen söyleyeceksin bana. Neydi bu?
Yiğit!
Senin bundan haberin var mı?
Yürü lütfen. Sakin ol biraz. Geç şöyle.
Senin bundan haberin var mı?
Haberim yoktu tabii. Delirdin mi?
Delirmeyeyim de ne yapayım ha? Sen benim karımsın, karım. Gözümün önünde karımı başkasına veriyorlar. Delirmeyeyim de ne yapayım?
Ağzım açık kaldı. Ne yapayım, ne söyleyeyim bilemedim.
Evinden bütün kötü şeyler gibi.
Çok heyecanlı, değil mi anne?
Hı. Ama senin uyku vaktin geldi artık, hadi.
Ya bari film bitseydi.
Tamam. Nur gelene kadar biter zaten film.
Ne yapayım, çağırayım mı Nur'u?
Ay yok ya, müştemilattadır. Ben çağırırım. Bunaldım zaten.
Anne. Anne gitme, en heyecanlı yer burası.
Ya oğlum anne ne anlar çizgi filmden? Biz erkek erkeğe izleyeceğiz işte, bak ne yapıyorlar.
Ne yapacağımı bilemedim gerçekten.
Ben biliyorum. Ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Yeter artık. Bu maskaralık buraya kadar.
Yiğit, saçmalama. Oraya gidip de ne söyleyeceksin?
En başından beri yapmam gerekeni yapacağım. Artık herkes her şeyi bilecek.
Yiğit, saçmalama.
Ben mi saçmalıyorum? Sen benim karımsın. Gözümün önünde karımı başkasına veriyorlar be.
Ya bir sakin ol. Oraya gidip de bu benim karım desen ne olacak? İclal'e, Mert'e ne olacak? Bak yalvarıyorum sana. Beni bir kez daha yerin dibine sokma. Yalvarıyorum.
Ne yapmamı istiyorsun Nur ha? Ne yapmamı istiyorsun? Orada olanları bile bile ne yaparım ben?
Tamam. Ben halledeceğim. Söz veriyorum, ben halledeceğim.
Bu gece halledeceksin. Yoksa yarın ben hallederim.
Yiğit. Yiğit sevgilim nereye? Nur. Bir şey mi konuştunuz Yiğit'le?
Mert ateşli ya. Bir ona gidip bak dedi. Ben de tam onu yapacaktım.
İyi. Ben de sana tam onu söyleyecektim. Mert'in uyku vakti geldi. Git yatır.
Peki.
Nur. Heh. Affedersiniz İclal Hanım. Misafirler kalkmak üzere, annem diyor ki çok ayıp oluyor artık, hadi seni bekliyoruz.
Sizin misafirlerinizi geçirmek Nur'un işi değil Elmas. Nur Mert'i yatıracak.
Ha, ben şimdi misafir dediysem bu gece Nur'u istemeye geldiler de.
Aa. Nasıl yani? Hiç söylemedin, ben de hiç anlamadım vallahi.
Vallahi biz de anlamadık ama annemler Nur'u verdi gitti.
Tamam tamam. Hadi git sen. Hiç söylemiyorsun da. Ama yarın bütün detayları istiyorum bak. Hadi git. Hayırlı olsun.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Hadi git sen.
O zaman ben en yakın bir zamanda seni çay içmeye götürürüm Nur.
Anlatamadım galiba. Ben evlenmek istemiyorum Haydar Bey.
Ya Haydar oğlum, kız evi naz evi ne yaparsın?
Ya ya. Acele de oldu tabii. Nur kızımız heyecanlandı herhalde.
Raziye Hanım, anlatamadım ben.
Kızım sen bir sus istersen. Ne diyeceğini şaşırdın iyice. Heyecandan tabii. Aslında çok utangaçtır. Ağzı vardır, dili yoktur. Niyeyse böyle oldu. Mahcup oldu tabii.
Ya hanım dur hele ya. Utandırmayalım kızı ya. Yangından bal mı kaçırıyoruz?
Öyle ya. Yoluyla yordamıyla tanıyacaklar birbirlerini elbet. E o zaman müsaadenizi rica edelim.
Buyurun, müsaade sizin.
Allah'a ısmarladık.
İyi geceler Raziye.
Görüşürüz Hafizeciğim.
Tekrar hayırlı olsun Haydar Usta.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler kızım.
Sağ ol.
İyi geceler.
İyi geceler kızım.
Sağ ol evladım.
İyi geceler. Görüşmek üzere.
İyi geceler.
İyi geceler Raziye Hanımcığım. Yine bekleriz. İyi geceler oğlum.
İyi geceler.
Hala, ne yaptın sen ya?
Ne yaptıysam yaptım. Helal süt emmiş toprağımız. Daha iyisini mi bulacaktın?
Benim evlenmek istediğimi nereden çıkarttın? Nasıl çağırırsın bu insanları bana sormadan? Bir de verdim gitti diyorsun. Nasıl yaparsın? Hangi hakla? Hangi hakla hala?
Al işte Hafize. Geldiğinden beri söylüyorum. Edebinle başını bağlatacak göz var mı bunda?
Ben yetişkin bir insanım. Kendi kararlarımı kendim veririm. Ben evlenmeyeceğim o kadar.
Yok efendim, öyle hindi gibi kabarıp benim hayatım demek Nur Hanım. Başını bağladım gitti. Yetişkinmiş. Hadi bu saatten sonra evlenme de göreyim ben seni.
Anne ya.
Ne?
Böyle evlilik mi olurmuş?
Sen karışma. Nurumuzu veriyoruz hayırlısıyla. Hatta verdik gitti.
Hadi bakalım son lokma.
Ya ama demin son lokmaydı.
Mert'ciğim, Nur ablanı üzme bak sonra peşinden çok ağlarsın.
Niye? Yoksa beni bırakıp mı gidiyorsun?
Evleniyor ya Nur. Ay ne var yani, niye şaşırdınız ki bu kadar gencecik güzel kız? Dün gece gelmiş istemişler. Hatta Hafize Hanım vermiş bile. Neye şaşırdınız yani?
Hayırlısı olsun.
Evlenemezsin Nur. Evlenmene izin vermiyorum.
Şş, Mert'ciğim, küçükler büyüklerin işlerine karışmaz.
Bana ne? Ben karışırım. Baba ya, Nur beni bırakıp gidiyor.
Ben geç kalıyorum, çıkmam lazım. Afiyet olsun.
Ama bana söz vermiştin. Seni bırakmayacağım demiştin.